Ya bu kız yirmi yaşında beş tane çocuğun anası oldu. Çocuklar için kendi hayatından geçti bu kız ya. Yapmayacağı, kabul etmeyeceği onca şeyi yaptı.
Seninle evlenmek de buna dahil. Öyle değil mi Devran?
Azize'yi kimsenin üzmesine izin vermem. Seninle.
Azize. Ya ne? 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 Kız ne yapıyorsun?
Herkese merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. İbrahim Öztekin ben. Videomuza başlamadan önce sizden ricam kanalımıza abone olup videomuzu beğenmenizi rica ediyoruz. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi Sahipsizler yeni bölümün yeni fragmanını önümüzdeki hafta bizimle beraber olacak bölümünü sizinle paylaşmaya başladık arkadaşlar. Evet, kim sahipsizleri özledi arkadaşlar? Geliyor gelmekte yeni bölümü bizimle beraber. Yorumlarınızı bekliyoruz. Kanalımıza abone olmanızı rica ediyorum. Hoşçakalın.